Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam Efendimiz'e ve onun tertemiz ailesine olsun. Rabbimizin bağışlaması, mağfireti de biz günahkar kulları üzerine olsun. Hepimiz şeytanın şerrinden Allah'a sığınalım. Çünkü şimdi yapacağımız iş Allah'ı razı eden bir iştir. Fakat insanın düşmanı olan şeytanı da rahatsız edecek bir iştir. Bundan dolayı hepimiz şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak başlayalım. Allah'ın kitabının huzurundayız kıymetli kardeşlerim. Allah insanı yarattı, insanı önemsedi, insan ile konuştu, insanların içinden bir elçi gönderdi. O elçiye Allah emir ve yasaklar bildirdi. Bizim ondan örnek alabilmemiz için ve bu emir ve yasaklar hiçbir zaman havada uçan emir ve yasaklar olmadı. İnsanın yapabileceği emir ve yasaklar oldu. Her insan kıyamet gününde mutlaka ve mutlaka pişman olacaktır. Herkesin pişmanlıkları olacaktır. Ben şöyle düşünüyorum ki bir pişmanlıklarımızdan bir tanesi de şu olacak. Biz Müslümanlar olarak eğer ben Araf suresinin falan ayetini okusaydım ahirete böyle gelmezdim gibi. Lokman suresini tam iyi anlayabilseydim buraya gelişim daha farklı olurdu. En'am suresinin falan ayetini keşke okusaydım diye pişmanlıklarımız olacak kardeşlerim. Bundan dolayı müminler olarak Kur'an ile olan bağımızı daha da güçlü tutmamız gerekir. Bu kitap sadece ilahiyatçılara inmedi, imamlara, müezzinlere inmedi. Diyanetin kitabı değil bu kitap. Ben de Müslümanım diyen herkes bu kitabın muhatabıdır. Dolayısıyla mümin olmak bir hayat tarzıdır. Öyle Ahmet, Mehmet gibi bir isim değil, bir yaşam tarzıdır kıymetli kardeşlerim. Biz de şimdi bugünü bir vesile kılarak Kur'an'dan kısa surelerden Hümeze suresi diye bildiğimiz bir sureyi birlikte anlamaya çalışalım. İnşallah bu kısa vakitte dilimizin döndüğü kadar. Rabbim istifadesinden bizleri mahrum eylemesin.
Bismillahirrahmanirrahim. Veylun likulli hümezetin lümeze. Hümeze ve lümezelere veil olsun diye başlıyor Allah sureye. Hümeze ve lümezelere veil olsun. Bir de Mutaffifin suresinde Allah veil olsun diye başlıyor. Yani yazıklar olsun bunlara. Mutaffifin suresinde teraziyi dengesiz davrananlar aldığı zaman, tam alan verdiği zaman eksik alanlara veil olsun. Gene ahlaki şeyler. Bu da önden ve arkadan insanların gıybetini yapan, çekiştiren kişilere veil olsun. Allah'ın katında insanın onuru çok önemlidir kıymetli kardeşlerim. Allah buna çok kıymet vermiş. Bir müminin kalbini kırmak aynen Kabe'nin duvarını yıkmak gibidir. Buna benzetmiş. Dolayısıyla bir Müslüman namazında ve orucunda, diğer Allah'ın farz kıldığı şeylerde Allah'a itaatkar olduğu gibi sosyal yaşamda da böyle olmalıdır. Dolayısıyla bizim iki bağımız vardır. Bir, Allah'la olan bağımız, diğeri insanlarla olan bağımız. Ve bu ikisi birbirinden asla ayrı değildir. Yani benim namazım aynı zamanda kesinlikle ticaretimle alakalıdır. Benim namazım ve orucum aynı zamanda komşuluk ve akrabalık ilişkilerimle de bağlantılıdır. Bunlar ayrı düşünülemez. Dün bir tane genç geldi gençlik merkezine. Oturuyorduk, beraber namaz kıldık, çıktık. Masada oturuyordu. Hocam bir şey soracağım dedi. Yanında da iki arkadaşı var, üç kişiler bir masada. Bir sorun var hocam dedi. Buyur dedik. Hocam ben hem namaz kılıyorum hem de içki içiyorum dedi. Bu arkadaşlarım bana diyor ki sen boşuna namaz kılıyorsun diyorlar. Doğru mu yalan mı diye böyle soru sordum. Ben dedim ikinizinki de yanlış diye cevap verdik. Orada vaiz hocamız da vardı. Beraber bir muhabbet ettik. İkisi de yanlış. Ben dedim sen kesinlikle namaza devam et. O namaz bir gün o içkiyi bıraktıracaktır. Onlar da namaz kılmıyorlarmış, böyle diyorlarmış. Öyle diyenler sen boşuna namaz kılıyorsun diyenler de namaz kılmıyormuş. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bu din bir bütündür, bölünemez. Hayatımızın her alanında biz bu dinle yaşamalıyız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk yıllarında diye hatırlıyorum. İslam nedir sorusuna Efendimiz belki birçok cevap vermiş. Cevaplardan bir tanesi de şudur. İslam nedir? Selam vermen ve yemek yedirmendir demiş. İslam'ı böyle tarif etmiş Efendimiz. Selam vermekten maksat güven vermektir insanlara.
Yani ben güvenilir bir insanım demektir selam vermek. Yemek yedirmek de cömertliktir. Şimdi diğer ayet-i kerimede geleceğiz. Şimdi o zaman biz oruç tutarken şimdi aynı zamanda oruç da bizi tutmalıdır. Elimizi, dilimizi, gözümüzü ve kulağımızı tutmalıdır oruç. Yoksa Efendimizin tabiriyle hatırlayalım, oruçtan eğer kişi kendisini böyle şeylerden muhafaza etmezse sadece açlık kalır kendisine. Gece namazı kılsa da sadece uykusuzluk kalır kendisine. Dolayısıyla bizim hayatımızın her alanı ve karesi Allah'a teslim olmakla geçer. 365 gün, 7 gün, 24 saat. Bunu bölemeyiz. Veylül likulli hümezetin lümeze. Arkadan ve önden olsun insanı çekiştiren, gıybet edenlere veil olsun, yazıklar olsun. Bu ne kadar kötü bir iştir anlamında yani. Şu hadis-i şerifi hatırlayalım. Ayşe annemiz bir gün Safiye annemizin boyunun kısalığını işaret ederek şöyle işaret etmiş. Boyunun kısalığını hatırlayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu harekete binaen demiş ki ey Ayşe, sen öyle bir söz söyledin ki eğer bu söz denize düşse denizi kirletirdi. Çok ağır bir söz, bir işarette bulunmuş. Dolayısıyla bir kişi bir başka bir insan ile, başka bir Müslüman ile diliyle, kaş göz hareketiyle asla ve asla alay etmemelidir. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. O kişi ki malını sayıp durur sürekli. Yani insanlarla alay eden, arkadan gıybetini yapan, çekiştiren bir kişinin diğer bir özelliği sürekli malını sayar durur. Ve 3. ayet-i kerimede o mal kendisini ölümsüzleştireceğini zanneder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yine hatırlayalım hadis-i şerifi. Cömert insan, insanlara yakın insandır. Cömert insan Allah'a yakın insandır. Cömert insan cennete yakın, cehennemden uzaktır. Cimri insan insanlardan uzaktır, Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, cehenneme yakındır. Hadisin sonu da daha düşündürücü. Efendimiz devam ediyor, buyuruyor ki, bakın, cömert cahil, cimri abidden Allah'a daha sevimlidir. Birisi cahil ama adam gerçekten cömert, ama diğeri belki ilim sahibi olmuş, kütüphaneler dolusu kitaplar bitirmiş ama adam cimri. Allah o cahil cömerti daha da çok seviyor kıymetli kardeşler. Şimdi siz Hadid suresini burada işlediniz, Hadid suresini. Ya eyyühellezine amenu dedikten sonra orada hemen arkasından enfiku diyor. İman edenlere sesleniyor Allah.
Hemen arkasından infak ediniz. Bir de orada bir kelime geliyor aklıma, müstehlefine fih diye. Yani halef ve selef meselesi. Şimdi bizden önceki seleflerimiz şu an bizim yaşamış olduğumuz yerlerde yaşadılar ve gittiler. Biz onların halefleriyiz. Biz de tekrar bizden sonrakilere bırakacağız. Yani burada bize ait bir şey yoktur. Bizim olan bir şey yoktur. Çünkü ben bile Allah'a ait iken nasıl benim elimdekiler, tarlalarım, evim, arabam, param, kasam nasıl benim olur? Sadece ve sadece geçici bir süreliğine bana verilmiş bir şeydir. Şimdi şu karşı apartmanda oturanların belki bir kısmı kiracıdır, bir kısmı ev sahibidir. Ben diyorum ki sadece bunların isimleri farklı. Birisi önden para vermiş oturuyor, birisi her ay veriyor. Birisi kiracı, birisi ev sahibi. Hepimiz bu dünyada kiracı ve bir gün her şeyi bırakıp gideceğiz. Biz sadece ve sadece kendi amellerimiz ile gömüleceğiz. Bakın evlerinizden çıktınız, buraya kadar geldiniz. Allah'ın ayetlerinden bir ayet, Efendimizin ahlakından bir şeyler öğrenelim diye Aleyhisselam buyuruyor ki kim ilim için evden çıkarsa melekler onların kanatlarını ayaklarının altına sererler. Ne demek bu? Günahsızdır melekler. Bakın o bizim pis ayaklarımız, belki biz günahkarız. Allah o melekleri bizim ayaklarımızın altına serdiriyor. Bu ilmin bu kadar değerli olduğunu anlatır. Biz bilmesek nasıl böyle davranacağız? Bir de Kur'an bize Allah'ı kendisini anlatıyor. Okudukça Allah'ı tanıyacağız. Tanıdıkça seveceğiz. Sevdikçe kulluk bilincimiz daha da artacak. Müminlik kalitemiz daha da güçlenecek. O zaman her zaman Kur'an ile bağımız güçlü olmalıdır kıymetli kardeşler. يَحْسَبَ اَنَّ مَا لَهُ أَخْلَدَهْ dedik. كَلَّا لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَ. Diyor ki Rabbimiz 4. ayet-i kerimede, hayır bu onların zannettikleri gibi değil. Yemin olsun ki onlar hutameye atılacaklardır. Hutame veyahut da kırıp geçiren anlamında da söylenmiş. Kırıp geçiren, hutame. Yani sinelere kadar değen ateş. Şimdi burada insan bunun binde birini yaşasa kalbi duruyor, ölüyor. Ama Efendimiz diyor ki Allah ölümü öldürmüştür. Kıyamette cennetlikler ve cehennemlikler için ölüm ölmüştür. Dolayısıyla insan bu dünyada bir kez ölecek ve o dirildikten sonraki sonsuz hayat bizim için başlamış olacak.
İnsan cehennemde o hutameyi hak edenler cehennemde su diye haykırdıkları zaman o kaynar irin önlerinden geçerken kafalarını daldıracaklarmış ve yüzünün iskeleti o nehirde kalarak kaldıracakmış kafasını. Böyle bir acı. Ta sinelere kadar, kalbe kadar sanki bir ateş insan şeklinde kalbe kadar yürüyor ve kalbe tesir ediyor. Ama ölüm ölmüştür. Ölmek diye bir şey yoktur kıymetli kardeşler. Bunları bakın Allah bize bugün burada anlatıyor. Yani bunlar bizim yarın karşımıza çıkmayacak. Ne kadar hamd etsek azdır. 8 milyar insanın 2 milyar Müslüman olan insanların içindeyiz. Ne kadar hamd etsek azdır. Onun içinde 5 vakit namaza devam eden, onun içinde böyle halkalara devam eden Müslümanlarız. Allah'a sonsuzca hamdü senalar olsun. Bakın nice batıl dinler var. Dinledikleri, kendilerini sundukları hiçbir ilahları yoktur. Tapıyorlar ama hiçbir şey karşılarında bir şey yoktur. Ama Allah ben diyor tövbenizi bağışlarım, tövbenizi kabul ederim, sizi bağışlarım diyor. Bizim karşımızda bizi affeden, bizi bağışlayan bir Rabbimiz var. Ne kadar hatalı ve günahlı olursak olalım. İstersek 100 adam öldürsek, 100 adam da öldürsek Allah affedeceğim diyor. Yeter ki nasuh bir tövbeyle bana gelin. Hatta günde 70 defa aynı günahı tekrar etsek de Allah'ın tövbe diye bir kapısı var kıymetli kardeşlerim. Onlar hutameye atılacaklardır ve kella leyunbezenne fil hutame ve ma edrake mel hutame. Bu hutamenin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Allah öğretiyor bize. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öğretiyor bize. Biz nereden bilecektik? Allah bildirmese nereden bilecektik? Okuduğumuz kadar şerefimiz artacak Kur'an'da. Kıyamet günü. Oku ve yüksel diyecek Allah. Bundan dolayı hangi görevde olursak olalım, hangi işte olursak olalım kıymetli kardeşlerim, Kur'an ile birlikteliğimiz Ramazan'da değil 12 ay devam etmelidir. Böyle olursa araya bir soğukluk girmeyecek, Allah olan kulluğumuz daha da güçlü olacak. Bu hutamenin ne olduğunu sen nerede bileceksin diyor ve şöyle söylüyor Rabbimiz. Narullahil muqade elleti tattali'u alel efide. O kalplerin içine dahi işleyecek olan Allah'ın emriyle tutuşturulmuş bir ateştir. Ceza ve mükafat sahibi Allah'tır. Cezayı ve mükafatı Allah verir kıymetli kardeşlerim. İnsan bu dünyada hak eder, hak ettiğinin karşılığını alır. Lokman suresinin 2. sayfasının ortasında bir ayet var kıymetli kardeşlerim. Orada buyuruyor ki Rabbimiz, Aklıma geldiğince söyleyelim. Bir kayanın içinde gizlenmiş de olsa yaptığın iyilik ve kötülük göğün 7 kat yükseğine de yükselse, kaybolsa Allah o amelini getirir teraziye koy diyor. Koyar diyor. Kayanın içinde gizlenmiş de olsa. Nereye koyarsa koysun, nereye giderse gitsin o amelinizi Allah getirip teraziye koyacak. O kalplerin içine yürüyen, değen Allah'ın tutuşturulmuş ateşidir. O cehennemin kapıları onların üzerine bir daha açılmamak üzere kapatılacaktır. Son ayet-i kerime. İnneha aleyhim mu'sade fi amedin mümeddede. Düşünün ki dört duvar, tavanı ve tabanı olan bir yer, hiçbir penceresi ve kapısı olmayan ve içeride dünyadaki ateşin 70.000 kat daha fazla yanan bir ateşi. Allah cezasından bahsediyor yani. Allah ateşinden bahsediyor bize. Allah bizi o günün azabından muhafaza eylesin. Allah bizi salihlerden, sıddıklardan, müminlerden eylesin. Muaz hadisini hepimiz hatırlıyoruzdur. Bu hadis-i şerifle bitireyim inşallah. Bilmiyorum süremiz ne kadar oldu ama Fatih Hocam bu hadis-i şerifi hatırlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz radıyallahu anh'a demiş ki ne kadar iyi adam demiş. Bakın bunu Peygamberimiz sahabesine söylüyor. Ne kadar iyi bir adam. Bunu bu dünyada birisi size söylerse bakın bu cennetin kapısını açar. Şu an bu dünyada şu adam ne kadar iyi adam derse cennetlik bir iştir bu kıymetli kardeşler. Bakın namaz oruçtan değil. Tabii ki bunlar İslam'ın temel direkleridir. Lakin bir adama diğerleri iyi derse, çok güzel adam derse o adam cennetin kapılarını açmış olur. Muaz radıyallahu anh'a da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne kadar iyi bir adam diyor. Bakın o güzel bir soru sormuş. Bizim merak ettiğimiz soru. Biz olsaydık biz de sorardık bu soruyu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen sahabe efendilerimize soru sorar. Bazen de sahabe efendilerimiz soru sorar. Tabi bunun cevabı kıyamete kadar ben de Müslümanım diyen herkese cevap olur. Sorusuna cevap olur. Demiş ki Muaz radıyallahu anh, Ya Resulallah beni cennete götürecek, cehennemden de uzaklaştıracak bir şeyler söyle. Ne kadar net ve güzel bir soru. Bir şey söyle ki beni cennete götürsün ve cehennemden uzaklaştırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen çok büyük bir şey istedin. Çok çetin bir şey istedin. Ama Allah bunu kime kolay kılarsa o kolaydır buyuruyor.
Ve şöyle devam ediyor. Hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmazsın. Sadece Allah'a kulluk edersin. Bir. İki, namazını kılarsın. Üç, zekatını verirsin ve Ramazan orucunu tutarsın. Gücün yeterse de hac edersin deyip İslam'ın 5 temel esasını saydı. Ve sonra sözüne Efendimiz şöyle devam etti. Ekleyiverdi. Şimdi sana hayır kapılarını haber vereyim mi dedi. Oruç kalkandır buyurdu. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi günahın azabını söndürür buyurdu. Ve kişinin gece yarısı kıldığı namaz da günahını söndürür. Kalkan gibi. Bundan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle devam etti. Korkuyla ve umutla Rabbine kulluk ettikleri için vücutlarını yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğini rızıktan Allah yolunda harcarlar. Ayet-i kerimesi yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını sen hiç bilemezsin. Secde suresi 16 ve 17'yi okudu. Ve Efendimiz şöyle devam etti. Sana bütün işlerin başını, ana direğini ve doruk noktasını haber vereyim. Bak bu soruların cevabını biz de merak ediyoruz. Şimdi Efendimiz buyuracak ki sana işin başını, ana direğini ve doruk noktasını haber vereyim mi? Dedi. Buyur ya Resulallah dedim. İşin başı İslam'dır. Yani imandır. Yani Müslüman olmaktır. Elhamdülillah. Biz Müslümanız, teslim olduk. Ama kıymetli kardeşlerim, başta söylediğim gibi Allah teslim olmayı değil, tam teslim olmayı ister. Tam teslim olmamızı ister. İşin başı İslam'dır. Direği ise namazdır. Çünkü bir çadırın direklerini çektiğin zaman artık o çadır çadır değildir. Bu dinde de namazı çekersen artık bu din yıkılmış olur. Tıpkı çadır gibi değil mi? Çadırlık özelliğini kaybeder. Dinin direği namazdır. Ve doruğu da cihattır diyor. Allah yolunda cihad etmektir. Bu da canını ve malını Allah yolunda feda etmektir. O cömertlik ve cimrilik ile okuduğumuz hadis-i şerifi hatırlayalım. Allah canından ve malından vazgeçmektir. Cihattır diyor yani. Şimdi biz bazen biraz özel eleştiri yapalım. Küçücük şeylerden vazgeçemiyoruz. Küçücük maddi şeylerden vazgeçemiyoruz. Değil mi? Bazen nefsimizi yenemiyoruz. Komşu ve akrabalarımıza karşı. Bunlardan vazgeçemezsek, Allah'ın dininin ayakta durması için bir gün canımızı feda etmemiz gerektiğinde canımızı nasıl feda edeceğiz? Sonra sana bütün bunların bakın kıvamının kendisine bağlı olduğu şeyi, yani işin can damarını sana söyleyeyim mi dedi. Merakla bekliyoruz. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bildir ya Resulallah dedikten sonra Efendimiz dilini tuttu ve bunu koru dedi. Muaz radıyallahu anh'a. Dilini tuttu ve bunu koru dedi. Ben dedim ki ya Resulallah, yani bu konuştuklarımızdan da mı hesaba çekileceğiz biz deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani ey anası ağlayasıca, yani anan sana ağlasın gibi o zaman Araplarda buna benzer şeyler kullanılır. Yani hayret ederek sordu, insanları yüzüstü cehenneme sürükleyen bu dilinden başkası değildir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizi muhafaza eylesin. Rabbim istifadesinden bizleri mahrum eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.